Doğrusu ben de imrendim vergimen.
Pastalarınız geliyor, hesaba yazalım. <laughs> Evet, bir pasta daha. Teşekkürler, bu da fişiniz.
Ama bu satış fişi değil ki, adisyon fişi.
Sen sus. İkisi de aynı şey. Başka belge vermiyoruz.
Vergimen, durumu hemen merkez beyine iletir misin lütfen?
Mesajını aldım vergimen. Lütfen Ajan bin bire söyle. Adisyon fişi, lokanta ve pastane gibi işletmelerde kullanılan muhasebe kayıtları ve vergi güvenliği için gerekli bir belgedir. Kesinlikle satış fişi veya fatura olarak kullanılamayacağını iyice açıklayın. Eğer ısrarla tutumlarını sürdürürlerse bu firmayı kayıtlarımdan tarayıp üzülerek ceza yazmak zorunda kalacağım.
Arkadaşım adına özür dilerim. Buyurun satış fişinizi.
Lütfen unutmayın. Ödediğiniz her kuruş vergi sizlere hastane, okul, yol, su, elektrik gibi hizmetler olarak geri dönmektedir. Ödediğiniz vergilerin devlet hazinesine gitmesi için fişinizi veya faturanızı almayı lütfen unutmayın.